Sayın Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle, MYK üyelerimizin kararları ve aday göstermesiyle AK Parti Meclis Grubumuzun milletvekillerimizin değerli oylarıyla AK Parti Grup Başkan Vekili olarak seçildim. Öncelikle Sayın Cumhurbaşkanımıza, Merkez Yönetim Kurulu üyelerimize ve çok değerli oylarıyla bu önemli göreve bizleri layık gören çok değerli milletvekillerimize çok çok teşekkür ediyorum. -9 küçülen bir ülke devralmıştık. Batık bir ekonomi devralmıştık. Ki dünyada kriz yokken ülkemizin durumu buydu ve Türkiye'yi o ağır ekonomik bunalımdan çıkararak 4 kat büyüten, Türkiye'nin fiziki kalkınmasını büyük ölçüde tamamlayan, altyapılarını büyük ölçüde tamamlayan, dünyanın en büyük projelerine imza atan, 81 vilayetimizi en ücra noktalarına kadar şantiyeye, icraatlara boğan bir iktidarın mensuplarıyız ki dünyayı sarsan şu küresel ekonomik krizden de ülkemizi, milletimizi koruyacak olan ak kadrolardır. Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dır, Cumhurbaşkanımız. Türkiye'nin dış politikası bütün dünya ülkelerinin gıpta ile baktığı bir dış politikadır. Uyguladığımız dış politika AK Parti'nin, Sayın Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımızın uyguladığı dış politika insani, vicdani, hakkaniyetli, adaletli bir dış politikadır. Ülkesinin güvenliğini düşünen, işte güneyimizde küresel güçlerin bir araya gelip terör devleti kurmak istediğinde ona hayır diyen bir lidere sahibiz ve kurdurmadık. Doğu Akdeniz'deki haklarımızı yemeye kalkıştılar, hayır dedik. Libya ile mutabakatımızı yaptık. İşte Karadeniz'deki doğal gaz keşfi, Azerbaycan'da 30 yıllık süren işgalin Kurtarılması, bunlar dış politikadaki başarılarımız. Şimdi Ege adaları ile ilgili bir takım işte Yunanistan'ı böyle galeyana getirmek isteyen küresel güçler var. Müsaade eder miyiz? Hiçbir zaman milletimizin, ülkemizin hakkını, hukukunu yedirmeyiz. Bundan sonra da yedirmeyeceğiz inşallah. Bu noktada Sayın Cumhurbaşkanımızın kararlı duruşunu hep beraber görüyoruz ve bütün dünyada bunun farkında. İşte Rusya ile Ukrayna arasındaki çıkan anlaşmazlığı ey Erdoğan siz gelin arabuluculuk yapın diyen bir ortamdayız. İşte bu Türkiye için büyük bir kazanç. 2023'e giderken milletimiz bütün bunları görüyor ve takdir ediyor. Diğer taraftan da Türkiye'nin ilerlemesi karşısında taş koymak isteyen, maalesef darbecileri, teröristleri cesaretlendiren bir siyaset anlayışıyla yoluna devam eden bir muhalefet anlayışı var. Sürekli karalama siyaseti yapan, sürekli karamsarlık pompalamak isteyen, ekonomide güvensizlik ortamı oluşturmak isteyen bir muhalefet anlayışı var. Ama milletimiz hiçbir zaman, işte geçtiğimiz 20 yıllık tecrübe, 15 sandık kondu milletimizin önüne. Hiçbir zaman milletimiz o karamsarlık pompalayan, felaket tellallığı yapan, sürekli hakaret siyaseti yapan, karalama siyaseti yapan siyaset anlayışına cevaz vermedi, izin vermedi ve bundan sonra da vermeyecektir. Türkiye 2023 ve sonrasında dünyanın süper güçleri arasında yer alacaktır. Bundan hiç şüpheniz olmasın.